Merhaba değerli izleyicilerimiz. Kan Çiçekleri dizisine hoş geldiniz. Baran polisler tarafından götürüldü fakat tutuklanmadan eve geri döndü. Dilan ise Baran'ın polisler tarafından götürüldüğünü görünce oldukça üzüldü ve bu üzüntüsünü de Baran'a oldukça belli etti. Azade ise hala Dilan'la uğraşmaya devam ediyor ve Dilan'ın Baran'a yakın davranmasını asla istemiyor. Dilan ise Baran'ı sevdiği için asla Baran'dan uzak kalamıyor. Baran da aynı şekilde Dilan'a karşı bir şeyler hissediyor fakat şimdilik onu korumak için bunu dile getirmeyecektir. Bir dahaki bölümde ise Dilan artık dayanamayacak ve aldığı hediyeyi Baran'a verecektir. Baran hediyeyi görünce oldukça sevinecek ve e, tabii ki Dilan'a karşı iyice ısınmaya başlayacak. Azade ise şu anda Dilan'ın hareketlerini takip ediyor ve Dilan ise Azade'den korktuğu için Baran'a karşı olan hislerini dile getiremeyecek. Fakat ilerleyen bölümlerde Baran artık Azade'nin ikisinin arasına girmesine asla izin vermeyecek. Azade artık Dilan'a asla karışamayacak. Cihan da şu anda Sena'yı korumak için elinden geleni yapıyor ve Sena da Cihan'a bütün gerçekleri anlattı ve Cihan Sena'yı koruyacaktır. Bugünlük bu kadardı, iyi seyirler.